Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size iPhone 15 telefonun nasıl açılıp nasıl kapatılacağını göstermeye çalışacağız. Şimdi telefonumuzun sağ tarafında güç butonu var. Bakın burada biz görebiliyoruz. Burada çevirdiğimizde ise yine ses kısmı, sesi pardon tamamıyla sessiz alma, ses açma ve ses kısma butonları var. Telefonu açmak istediğinizde tamamıyla kapalı iken ve telefonu açmak istediğinizde sadece güç tuşuna basılı tutmanız yeterli oluyor. Bakın bir süre basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Şu an basılı tutmuyoruz, değil mi?
Hayır.
Tamam. Evet, yaklaşık bir 10 saniye kadar sürdü açılış süresi. Açtıktan sonra nasıl kapatacağız? Şimdi kapatma işlemini aynı şekilde yaparsak bizi kim karşılıyor? Siri karşılıyor. Bakın sadece güç tuşuna basarsanız Siri aktif hale gelmiş oluyor. Kapatırken bir farkımız var. O da şu. Kapatma tuşu ile birlikte ses kısma tuşuna aynı anda beraber bastığımızda kapatma işlemi gerçekleşiyor. Yapalım, uygulayalım. Gördüğünüz gibi buradan da kapat butonuna basıyoruz ve telefonumuz kapanıyor. Yani kapatırken güç tuşu artı ses kısma tuşunu aynı anda basıyoruz ve daha sonra kapat seçeneği çıkıyor. Bu şekilde kapatabiliyoruz arkadaşlar. Açma kapama şekli bu şekildedir. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilere buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.